Hepinize merhaba arkadaşlar. The Last of Us serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde neler oldu onları bir hatırlayalım. Sonrasında oyunumuza geçelim. Geçen bölümün en önemli olayı bence Ellie ile olan tanışmamızdı. Ellie 14 yaşında, güzel, tatlı ama bir o kadar da sert, tehlikeli ve küfürbaz bir kızdır. Ellie ile biz ateş böceklerinden Marlene'le yaptığımız anlaşma sonucu tanıştık. Anlaşma şöyle ki biz ateş böceklerinin bir sevkiyatını gerçekleştireceğiz. Onlar da karşılığında bize kendi silahlarımızı geri verecektir. Ve aslında gerçek şu ki o sevkiyat dedikleri şey bizim Ellie oluyor ve bizim görevimiz Ellie'yi ateş böceklerinin özel karantina bölgesindeki doktorlara götürüp teslim etmek. Çünkü Ellie 2-3 haftadır enfekte olmuş ama hala dönüşmemiş birisidir ki bu aslında normal bir şey değil, çoktan dönüşmesi gerekiyordu. O yüzden aşının bulunması için bir umut olabilir Ellie. Bu yüzden doktorlar Ellie'yi bu kadar çok ısrarla istiyorlar. Yani bu yüzden de Ellie ateş böcekleri için bu kadar önemli bir sevkiyat. O yüzden bize karşılığında silahları, o kadar silahları falan veriyorlar. Onun dışında biz geçen bölümde polislerle falan çatıştık birazcık. Sonrasında takırdayanlar isminde zombilerle karşılaştık ki bayağı bir zor görevdi. İşte körler aslında ama duyuyorlar.
We actually made it.
Ve nerede olduğumuzu tamamen
Everyone okay?
Yep.
kestirebiliyorlar takırdayanlar.
Let's move.
Şimdi büyük ihtimal bu bölümde de çok fazla takırdayan göreceğiz biz.
You guys are pretty good at this stuff.
It's called luck. And it is gonna run out.
Dur neyse artık şu an devam edebiliriz. Şöyle ben geldim buradan. Ellie dediğimiz zaten hemen şu kız. Diğerini zaten biliyorsunuz bizim Tess.
To where we going, Tess?
Capitol building's in this direction.
Ya bildiğine emin misin? Dur şöyle bir L3 diyelim. Orada ben hükümet... Ha şu mu hükümet binası? Yani herhalde. Dur bir üretmek diyeceğim de ne yapabilirim ben?
How do we get up over this truck?
Sağlık.
Let's see what we can find.
Bir şundan yapalım. Bir de şunu yapabiliriz. Neyse bir tane de şeyden yapalım. Sağlık çantası yaptım. Ha buradan da geliştirme şeyi kısmı var. Şimdi ben buradan nereye devam edeceğim? Orada sen bir şeyler söyledin de ben orayı okumadım. Burada bir şeyler mi var? Hemen hızlıca bir bakalım buraya. Haydi gelin buraya. Sanırım yok ya. Hayır, buradan bir sonuç çıkmayacak. O zaman geri dön. Herhalde orada bir şeyler var. Siz etrafa falan bakıyorsunuz da. Dur bakalım doğru yöne mi gidiyorsunuz siz? Ha burası var. Buradan girelim. Lan! Hayır hayır, bırak beni. Koş. Lan ne yapıyorsunuz? Bırak beni.
Geber lan burada. Bunu hallettik. Şimdi ne oluyor? Hop. Ha tamamdır. Bizim Tess zaten halletti. Ellie iyi misin?
All right.
Ya Ellie'ye saldırdı direkt olarak.
They're recently infected. Those soldiers must have just turned.
Dur şunu bir bırak.
Which means there's more in the area. We gotta go.
Şuraya bir bakalım öncelikle. Lan aniden çıktı önüme. Korktum ben. Bunlarda bir tabanca mermi falan var mı diyeceğim de yok herhalde. O zaman şuraya doğru devam. Şunu şuraya doğru ittirelim. Gel bakalım buraya. Tamamdır. Buradan atlayacağız biz.
All right.
Evet şöyle.
Climb on up.
Gelin bakalım. Neredesiniz? Hadi hızlı. Tamamdır. Ellie, atlayabilecek misin sen? Bakalım bir. Aynen atladın sen. Biz ne oluyor? Ha şuraya atlayacağım direkt. Şimdi ne kadar mermimiz var ona bir bakalım da 3 tane veya yok 3 tane mermimiz var. Tamamdır, artık idare etmemiz gerekiyor bir türlü. Şöyle şurayı bir açalım da önümüze direkt olarak zombiler çıkınca bayağı bir sıkıntılı durum oluyor. Şöyle hadi. Hayda geliyorlar yine.
I don't hear anything.
Okay, double time.
Tamam tamam, acele et acele et. Joel geliyorlar.
They're coming!
I know!
Oha lan bayağı bir. Tamam siz gidin hemen bir. Hop. Geber lan orada. Sus. Tamam kapıyı da kıramazlardır umarım.
You got something on your shoe.
Ne var? Dur. Oha. Ha tamamdır. Şimdi
Okay, how do we get out of this place?
buraları bir bakalım.
Can't find out.
Sonrasında zaten çıkacağız. Burada bir şeyler yok. Şurada bir şey.
So Marlene thinks you're immune?
Aynen oraya bir bakacağım zaten.
She believes.
Aha silahlarımı tezgahta geliştirebilirim ben.
How did you get in? I mean, you must have been somewhere you shouldn't to find an infected in the zone.
Yeah, I'd sneak out.
Ha Ellie hikayesini anlatıyor şu an.
I was in this military boarding school.
You'd sneak out?
You know, explore the city.
Ben dinlemek istiyorum ama.
I was in the mall when I ran into infected.
That place is completely off limits. How the hell did you get in there?
I had my ways. Anyways, one of those, what you guys call runners, bit me, and that was that.
Öyle mi?
I see.
Tamamdır. O zaman gel bakalım buraya.
Time to go to work.
No. I went to her for help afterwards.
Knowing her, I'm surprised she didn't shoot you.
She almost did.
Şimdi şunu
Hope she's all right.
I told you. She's gonna be fine.
dur, bir şeyler söylüyor musunuz siz? Tamamdır. Bir şeyler söylemediniz artık. Saldırı sırasında Ellie ile birlikte değilmiş. Ya Ellie diyorum pardon. Marlene'le birlikte değilmiş. Şimdi şarjör kapasitesi veya değiştirme hızı. Şu anlık bir şarjör kapasitesi diyelim. O birazcık sıkıntılı durum. Şöyle artık bu kadar yeter. Tamamdır. Demek ki tezgahta biz her şey geliştirebiliriz burada.
This'll do just fine.
Evet, buraya da geldim. Burada da bir şeyler, mermi var. Tamamdır, mermiyi aldım. Başka? Şu kapı mı, diğer kapı mı? Burada bir şey var. Yok, burada değil. Burada da bir şeyler var. Ne oluyorsunuz burada? Tamamdır, siz neredesiniz bakalım? Ya gelin şuraya. Ne oluyor? Ya dur, bizimkiler nerede? Burada bir şey mi vardı? Burada, ha burası şey, tezgah. Neyse şuradan devam edeceğim de bizimkiler nerede? Ha buradasınız zaten. Tamamdır, o zaman gelin hemen peşim.
Wow, shit!
Ne yaptın lan sen?
Sorry, sorry, that was me.
Tess.
Sorry.
Come on, stay close to me.
Ya şimdi takırdayanlar falan duyacak olursa hepimizi yer. Neyse geliyorum ben buraya doğru.
This place.
It's an old museum. Some of these things are hundreds of years old.
Really?
Buraya bir bak. Aynen şu ekipmanı aldık yine. Tamam, şuradan geç. Siz benim peşimde misiniz yoksa?
All right, watch your head.
Ha buradasınız. Tamam tamam, geçin geçin. Hop lan, üzerine düştük. Hayda, yollarımızı ayırdık burada. Bir süreliğine tabii.
I'm alive. I'll make my way around.
Evet şimdi büyük ihtimal böyle diyor.
Tess?
Run!
Aha lan oradalar. Dur, benim oraya geçmem gerekiyor bir türlü. Haydi hızlı ol. Burada bir şey var mıydı?
Tess.
Şuraya doğru kaç. Tamam sakin. Oha lan. Dur, ne yapacağım şimdi ben burada? Ya az önce bir yanlış yaptım da bu sefer aynı yanlışı yapmak istemiyorum ben. Şöyle şunu bir kullandım. Burada var mı? Ha burada bir tanesi var. Başka da yoksa bunu ben direkt burada halledebilirim aslında.
Şöyle çakıyla hallettim ben bunu. Tamamdır. Burası tamam. Hayda, bir tanesi daha var. Tamam, sen buraya gelme de başka ne yaparsan yap. Şunu da öldürebiliyor muyuz acaba? Ya onu bilemiyorum ben. Yani ben pek fazla sanmıyorum da. Yok, zaten şu an deneyemem de. Başka bir tane daha var burada. Nasıl yapacağım? Şöyle buraya doğru devam et. Tamam, siz bir şuraya gidin. Sen de gel buraya. Ya ben şu an bir çakı yok, üretemiyorum çakı. Şey lazım. Sargı. Bir sargı bulabilirsem iyi olacak. Yavaş. Şu kapıyı acaba açabilir miyim ben? Hadi dene bakalım. Tamamdır, burayı açtım. Var mı burada bir şeyler? Peşimden gelmiyorsun değil mi? Ha, şu yukarıya doğru çıkacağım herhalde. Ya sessiz olalım da. Tamamdır, buraya da geldim. Ha, burada mı? Herhalde Tess burada. Geldim lan. Tamamdır, en azından doğru geldiğimi anladı. Oha lan, o ne öyle? Dur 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 dur. Bunu gizlice yaklaşıp alabilirim ben bunu. Orada mı saklanmışlar acaba? Ne oluyor lan? Ha, artistlik yapıyordun. Geldim Tess. Burada mısınız? Geldim gel. Hop hop hop. Oy, ne yaptın sen öyle? Tamamdır, iyi.
I'm fine.
Neyse, yine beraberiz. Aha.
Girl!
Ellie.
Let go of me, you fucker!
Dur. Lan la.
Mermim yok şu an. Tamamdır, bunu da hallettik. Hayır. Ya sen bir geber burada.
Close one.
Koş koş koş. Geber, tamamdır, bunu da hallettik. Ya bir can kullanmam gerekiyor burada. Geliyorum Tess. Ya bir dur. Ne oldu? Tamamdır.
It's too damn close.
Ya benim bu şey aim'i birazcık geliştirmem gerekiyor. Birazcık değil, bayağı bir geliştirmem gerekiyor. Yani iyi olmadığımın, kötü olduğumun farkındayım burada. Mermi var mı şu an? Şunu alabilir miyim? Tamam, yok. Diğerini bırakıp bunu alabiliyorum. Tamam.
Tess, how are you holding up?
Ne durumdasınız?
Just a bit winded.
Tamam, o sıkıntı değil.
Look this way. This will get us to the roof.
Ellie, iyi misin sen?
Well, how about you, kid? You okay?
Define okay.
Are you still breathing?
Do small panicked breaths count?
Ya sayılıyor yani.
Yeah, they count.
Alıyorsan sayılıyordur.
Right? Then I'm okay.
Tamam, gel bakalım buraya. Ya hemen peşimde olun. Ya beraber beraber olalım da sonrası
We gotta find a way across. There she is.
karşıya.
That's our building.
Ha, şurası hükümet binası. Oraya geçmek için şu tahtayı falan kullanabilir miyim? Şunu kullanabilirim.
Stand back.
Aynen, sen gel bakalım buraya. Şimdi şunu buradan direkt olarak bırakabilir miyim acaba? Bir denemek istiyorum ben. Tamamdır, oluyor. Güzel. Evet, şunu şuraya yerleştirdim.
Now watch your step as you're going up, because it's going to be a little...
Ellie alışkın mı böyle bir şeylere? Hop, kırılacak neredeyse. Ben geçebilir miyim oradan? Tamam, dikkat dikkat. Ya Ellie nasıl havalı bir şekilde geçti.
So is that everything you hoped for?
Jury's still out. But Man, can't deny that view.
İyi mi? Ya hiç dışarıyı...
Come on, this way.
Ya bir kaçtım diyorsun şeyden. Özel karantinadan.
Hey, pick it up.
Sonra dışarıyı hiç görmedim diyorsun. Ben orayı ya herhalde bu kadar detaylı bir şekilde görmemiştir.
Look, we're almost done. You stay focused.
Yes, ma'am.
Evet, buradan ineceğiz biz. Aynen buraya da atladık. Şimdi
It's right around this corner. Come on.
bu köşeden sağa.
Let's keep moving, kid.
Burada bir şeyler var mı? Ona bir bakmak istiyorum ben. Yok, burada bir şeyler yok. O zaman ben devam. Şöyle bir tane hiç mermi yok. Bayağı iyiyiz. Burada ne yapacağız? Şuraya atlayacak mıyız? Kaldır beni Texas. Yine aynı şey mi? Ne oluyor orada? Burada bir şey var. Bir mektup falandır herhalde. Aha, mermi de var.
Look at this.
There's a Firefly logo on his arm.
Ateş böceği gibi bir şeyler var.
What if we get there and they're all dead?
They won't be.
But how do you know?
I just do.
Tamam, siz bir sakin olun. Ben şu şeyi okumak istiyorum.
Okay.
Has to be.
Ateş böceği dur. En altta. Buluşma noktasını tarayın. Kızı bir sonraki güvenli noktaya götürmeden önce askeri müdahale olmadığından emin olun. Kızın sağlıklı olduğundan ve iyi beslendiğinden emin olun. Onun güvenliği her şeyden önemli. Şöyle yakınlaştır deyince de kullan deyince ne oluyor? Ha, şöyle bir şeyler. Tamamdır, artık gidebiliriz buradan, devam. Da şey mi yapacağız? Biz buradan mı atlayacağız? Veya şey, şunu kullanacağım. Aslında yine kaldır beni Texas yapabilirdik de neyse artık. Geldim buraya. Şimdi önden ben
Up and over.
ne olur ne olmaz bir zombi falan olur diye. Yani sanki çok iş görüyorum da neyse artık. Tamamdır, siz geliyorsunuz zaten.
And there we go.
Hükümet binası nerede?
Home stretch, Tess.
Ha, şurada hemen. Lan geldik neredeyse. O nasıl olacak? Neyse hadi bakalım.
Just so it's out there, I can't swim.
Look, it looks like it's shallow on the right side. Follow me.
I'm glad Marlene hired you guys.
What do you mean?
I know you guys are getting paid for this, but I'm trying to save face.
Ya rica ederim. Ya bence de iyi ki bizi tutmuş şey Marlene. De seni götürmeyelim ya buraya. Ama işte kendi sağlığı için bence önemli bir şey. Tamamdır. Şurayı bir aç. Geldik buraya, hükümet.
No.
Ne oluyor?
No, no, no.
Lan ne öyle?
What happens now?
Ha, herkes mi ölmüş burada?
What are you doing, Tess?
Oh, God. Maybe they had a map or something to tell us where they were going.
Özel karantina bölgesi burası o zaman. Yok.
How far are we gonna take this?
As far as it needs to go. Where was this lab of theirs?
Oh, she never said. She only mentioned that it was someplace out west.
Batıda bir yerde.
What are we doing here? This is not us.
What do you know about us? About me?
I know that you are smarter than this.
Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time.
No, we are survivors.
This is our chance.
It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home.
I'm not going anywhere. This is my last stop.
What?
Our luck had to run out sooner or later.
You going on and...
No, don't! Don't touch me.
Şu an aramızda bir çatışmalar, tartışmalar başladı.
Holy shit.
Ne oluyor?
She's infected.
Kime lan? Şey mi? Tess'e mi?
Joel,
Let me see it.
I didn't mean for
Show it to me.
Lan ne zaman oldu? Nerede oldu öyle?
Oh, Christ.
Oha. Bayağı bir kötü.
this. Oops, right? Give me your arm.
Şimdi ne olacak?
This was 3 weeks. I was bitten an hour ago and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go.
No, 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 no. That was your crusade. I am not doing that.
Yes, you are. Look, there's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's.
Ne oluyor yine? Polisler mi, zombiler mi? Polisler lan, polisler.
They're here.
Damn it.
I can buy you some time, but you have to run.
Haydi bakalım.
You want us to just leave you here?
Yes.
There is no way that...
I will not turn into one of those things.
Ha, direkt ölmeyi kabul ediyor şey Tess.
Come on. Make this easy for me.
Ya ben kendini kurtarmak için şey.
Fine.
No, no, just go!
Hayda, şey Tess'ten ayrılacak mıyız şu an?
Ellie,
I'm sorry. I didn't mean for this.
get a move on.
Ya kendini feda etti şey dönüşmemek için. İşte baktı şey kız 3 haftadır bu durumda. Ben bir saat önce enfekte oldum ve şu an kötü durumdayım. Zaten dönüşeceğim. Burada kalıp ölmeyi tercih etti. Ve bize zaman kazandırdı da işte ben ilk başta şey sandım.
Fuck! I can't believe we did that.
Kendini kurtarmak için belki bir şans vardır diye Ellie'yi
Stop.
We just left her to die.
götürmek istiyor.
Stop! You stay close to me. We have to move.
Oh, man.
Ya ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.